Ankara'ya gideceğiz. Amerikan özel temsilcisi James Jeffrey dün Türkiye'ye geldi. Temasları sürüyor, devam ediyor. O temaslarla ilgili Milli Savunma Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi. Şimdi Ankara'ya dönelim. Ulusal Kanal ekibinden Gürkan Demir karşımızda. Gürkan, elinde hangi notlar var? Seni dinliyoruz bu görüşmeye dair.
Evet Erkan Kal, öncelikle şunu belirtelim. Dün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ile James Jeffrey arasında yapılan görüşmeye ilişkin bakanlıktan yapılan açıklama kapsamında bir heyetler arası görüşme yapılacağı, bir çalışma grubu kapsamında bu müşterek bir çalışma yapılacağı ve bugünden itibaren heyetler arası teknik görüşmelerin olacağı güvenlik bölge için ifade edilmişti. İşte o toplantı bugün Ankara'da Milli Savunma Bakanlığı'nda yapılıyor. Jeffrey ile Akar görüşmesine ilişkin açıklamadan bahsediyoruz. Peki o açıklamada neler denildi diye bakacak olursak, Akar Jeffrey arasındaki görüşmede güvenli bölge konusunun, IŞİD'le mücadelenin ve Suriye'deki diğer konuların ele alındığı kaydedildi ve bu kapsamda Bakan Akar tarafından 1. Fırat'ın doğusunda Türkiye ve Amerika'nın koordineli bir şekilde birlikte güvenli bölge tesisi, 2. PKK-YPG terör örgütü unsurlarının güvenli bölgeden çıkarılması, ayrıca bölgedeki mevzi ve tahkimatın imha edilmesi ve ağır silahların toplanması, yerinden edilen Suriyeli kardeşlerimizin evlerine dönmeleri için gerekli şartların oluşturulması, Türkiye'nin mücadelesinin Kürt ve Arap kardeşlerimiz ve diğer etnik dini gruplarla olmayıp DAEŞ ve PKK-YPG'li teröristlerle olduğu, Amerikalı bazı sivil asker üst düzey yetkililerin PKK-YPG terör örgütü elebaşları ile Suriye'de yaptıkları görüşmelerden rahatsızlık duyulduğu ifade edilmiştir deniliyor. MSB'den yapılan açıklamada doğrudan Akar üst düzey bir şekilde Türkiye'nin rahatsızlıklarını ve beklentilerini Amerika'ya iletmiş oldu. Peki üst düzey Amerikalı yetkililer kim PKK-YPG ile görüşen? Çok görüşen vardı ancak dünkü görüşme çok dikkat çekiyordu. Dün James Jeffrey Türkiye'de saat 14'te ilk temasına başlamıştı Dışişleri Bakanlığı'nda. Ancak o görüşmenin hemen öncesinde Twitter'dan PKK-PYD'ler bir fotoğraf servis ettiler ve bir bilgi paylaşımında bulundular. O fotoğrafta Amerika'nın Merkez Kuvvetler Komutanı McKenzie'nin Suriye'de PKK-PYD'nin işgal ettiği bölgelerde PKK-PYD'nin sözde komutanları Şahin arasında yer alan Şahin Cilo'yla görüştüğü ve bu fotoğrafları da kamuoyuyla Twitter'dan bu PKK-PYD'lerin paylaşıldığı dikkat çekmişti. İşte Hulusi Akar daha öncekiler olmak üzere dün bu dikkat çeken görüşmeye de tepkisini bir kez daha James Jeffrey'e iletmiş oldu. Açıklamada yayınımızın başında söyledik, şu ifadeler de vardı. Görüşmede ayrıca her iki ülkenin askeri heyetleri tarafından güvenli bölge tesisi ile ilgili müşterek çalışmalara yarından, yani bugünden itibaren Milli Savunma Bakanlığı'nda devam edilmesi konusunda Mutabık kalınmıştır deniliyor. İşte o görüşme bugün Ankara'da yapılacak. Saatine ilişkinse henüz bir bilgi paylaşımı yapılmadı. Ancak o görüşme bittikten sonra Milli Savunma Bakanlığı'ndan dün olduğu gibi bugün de yeni bir açıklama yapılmasını bekliyoruz Erkan.
Evet. Ulusal Kanal Ankara muhabiri Gürkan Demir'den Jeffrey'in temaslarına ilişkin son gelişmeleri aldık. Yeni sıcak gelişmeler olduğunda kendisine bir kez daha döneceğiz. Devam ediyoruz.